Uluslararası Spor Zirvesi'nin açılışına katılan Kardinal Kevin Farrell, insanların hayatlarında önemli bir yere sahip olan sporun birliği ve beraberliği teşvik etmek için ayrıcalıklı bir alan olabileceğini belirtti.
Uluslararası Spor Zirvesi'nin açılışına katılan Laity, Family and Life Dicastery Başkanı Kardinal Kevin Farrell, ‘‘Spor iyi şekilde yapıldığında ve doğru bir şekilde sunulduğunda özellikle gençlere çok değerli katkılar sunabilir’’ dedi. Kardinal, kilisenin spor dünyasına olan ilgisinin ekonomik nedenlerden değil, insanlığın iyiliğini önemsemekten kaynaklandığını söyledi. Kilisenin spordan beklentilerine değinen Kardinal Farrell, sporun tek bir insan ailesi olma fikrini beslemeye yardımcı olması ve umudu yeniden canlandırmak için birliği teşvik etmesi gerektiğini söyledi. Kilisenin spora ilgisine değinen Kardinal Farrell, kilise özellikle kırılmış olanların yüreklerinde umudu yeniden alevlendirmek ve her alanda birlikteliği teşvik etmek istiyor dedi. Kardinal, insanların hayatlarında önemli bir yere sahip olan sporun, birliği ve beraberliği teşvik etmek için ayrıcalıklı bir alan olabileceğini belirtti. Kardinal Farrell, temelde her kişiye uygun hale getirilerek kişiye özgülük, sporun herkese, özellikle yoksullara ve dışlanmışlara açık hale getirilerek erişilebilirlik ve profesyonel ve eğlence amaçlı sporlar arasında birlikteliği teşvik ederek bağlılık olmak üzere üç kavrama değindi. Sporun her zaman dayanışmayı, güçsüzlere yakınlığı ve sporcularla kadınlara bağlılığı teşvik ettiğini söyleyen Kardinal, konuşmasını zirveye katılan herkesi daha kardeşçe ve birleşmiş bir insanlığa olan bağlılığa güvenmeye davet ederek sonlandırdı.